Geçtiğimiz günlerde sinema sektörü için çok büyük bir olay yaşandı. Warner Bros. Film stüdyosu ve internet platformu H B O Netflix'e satıldı. Ancak birkaç gün sonra başka bir alıcı Warner için yeni bir teklif yaptı. Sinemaların hepsi batacak mı? Satın almanın gerçekleşmeme ihtimali var mı? Netflix'in planı ne? Hepsini bu videoda konuşuyoruz. Konuları konuştuğumuz dakikalarını açıklama çubuğundan ve açıklamalardan görebilirsiniz. Bir de ek not. Bu videonun yapımında ses, görüntü ve videonun içeriği için hiçbir yapay zeka uygulaması kullanılmamıştır. Kısaca özetlemek gerekirse Netflix, Warner Bros. Stüdyosunu ve platformları H B O'yu satın almak için yetmiş iki milyar dolar ödeyecek. Warner'ın yönetim kurulu bu teklifi kabul etti. Tabi satın alımdan sonra borçlar da Netflix'e geçecek. on milyar dolarlık borçla Netflix toplam seksen iki milyar dolarlık bir yükün altına girmiş olacak. Anlaşmayla beraber tüm H B O dizileri, tüm Cartoon Network dizileri, D C filmleri, Harry Potter, Dune serisi ve Warner'ın tüm filmleri Netflix'e geçecek. Peki, satın alım kesin mi? Netflix'in teklifi beş Aralık iki bin yirmi beşte Warner Discovery'nin yönetim kurulu tarafından onaylandı. Ancak bu her şeyin kesin olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü satın alma işlemi onaylansa da işlem henüz gerçekleşmedi. Başka bir şirket Warner'a daha yüksek para teklif ederse Warner bunu kabul edebilir. Ve Paramount Skydance tam olarak bunu yaptı. Netflix sadece stüdyo ve internet platformunu almak istersen bugün Paramount tüm Warner Discovery şirketi için yüz sekiz milyar dolarlık bir teklif yaptı. Hissedarlar bunu onaylarsa şirket Paramount'a gidebilir. Teknik olarak Paramount'un teklifi daha yüksek. Ancak şirket daha çok şey satın almak istediği için tam bir karşılaştırma da yapamıyoruz. Eğer Warner anlaşmayı bozup başka bir şirkete satılırsa Warner'ın Netflix'e ceza olarak iki nokta sekiz milyar dolar ödemesi gerekecek. Ama aynı şekilde Netflix de teklifini yükseltebilir. Eğer Netflix ve Warner anlaşırsa ancak Amerika'daki rekabet kurumu anlaşmayı engellerse Netflix'in Warner'a beş nokta sekiz milyar ödemesi gerekecek. Peki anlaşmanın olmama ihtimali var mı? Evet var. Bundan önce çıkan haberlerde Apple ve Amazon'un ilgili alıcılar arasında olduğunu öğrenmiştik. Bu iki şirket de istese daha iyi teklifler yapabilirler. Bir de daha yeni teklif yapan Larry Ellison var. Kendisi dünyanın en zengin ikinci kişisi. Yazılım ve bulut sistemleri şirketi Oracle'ın sahibi. Çocuğu David Ellison da film stüdyosu ve televizyon kanalları içeren Paramount Skydance şirketinin sahibi. İkili bir süre Warner'ı Paramount bünyesine katmak için büyük çaba sarf etti. Larry Ellison'ın, Orta Doğu'daki bazı yatırımcıların ve Trump'ın damadı Jared Kushner'ın bir araya gelmesiyle yüz milyar doları aşan bir para topladılar. Larry Ellison Trump'la iyi anlaşıyor. TikTok'un Amerika datasını ve algoritmasını kontrol etmek üzere bir anlaşma tamamlamaya çok yakın.
İsrail ordusunun ve İsrail'in yaşadığı yerleşim yerlerinin de büyük destekçisi. Daha önce yirmi altı milyon dolar değerinde bir bağış yapmış. Çoğu haberde kendisinin TikTok'a ve Warner'a olan ilgisinin dünyada politikasını kendi görüşlerine uyacak şekilde yönlendirmek için olduğu konuşuluyor. Çünkü özellikle TikTok, İsrail'in Filistin'e yaptıklarının görülmesinde ve Amerika'da gençlerin bakış açısını değiştirmekte büyük rol oynadı. Ve eğer Paramount Warner'a satılırsa C N N gibi bir haber kanalı onların olacak. Netflix anlaşmasını durdurabilecek iki şey var. Paramount ve tekelleşme sıkıntısı. Netflix buna karşı kendilerinin sadece diğer platformlarla yarışmadığını, TikTok, YouTube veya bilgisayar oyunlarının da rakibi olduğunu söyleyecek. Televizyon kullanımında Netflix Amerika'da üçüncü, Warner'da yedinci. Burada Trump yönetiminin alacağı kararlar önemli olacak. Kendisi dikkatleri üstüne çekmeyi ve her şeyi kendisiyle ilgili yapmayı çok seviyor. Şu anda kendisi Amerika tarihinin en negatif yorum alan başkanlarından. O yüzden bu durumu avantajına çevirmeyi deneyebilir. Şu an Amerika'da ve dünyada insanları sömüren dünyanın en zenginlerine karşı büyük bir tepki var. Bu insanlar bizi sömürmeye devam etmek için bizi suni problemlerle birbirimize düşürmeye çalışıyor. Biz de kanıyoruz ve bu sömürü uzun süredir ilerlemeye devam ediyor. Ve Trump'ın bu zenginlerin neredeyse hepsiyle arası iyi. Zaten başkan olur olmaz onlar için vergileri düşürdü. Belki şimdi daha tüketici dostu gözükmek için politik bir hamle yaparak Netflix anlaşmasını onaylamayacağı söylenebilir. Ama Paramount'un teklifini kabul ederse de tekelleşme sorunları olacak. Çünkü onların da ellerinde birçok televizyon kanalı ve iki stüdyo var. Warner'da borç batağında olduğu için satılmama gibi bir opsiyonları yok. Paramount'un teklifinden sonra Netflix'in C E O'su Ted Sarandos böyle bir teklif yapacaklarını bildiklerini ancak kendi tekliflerinin kabul edileceğini düşündüğünü söyledi. Çünkü Warner ve Netflix ilk anlaşmadan sonra tüm kullanıcılarına doğrudan mail attılar. Anlaşma uzun süreceği için gelişmeleri takip edeceğiz. Bir şey kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Peki Netflix anlaşması gerçekleşirse sinemalara ne olacak? Şu an sinema salonları aşırı endişeli çünkü Netflix filmlerini vizyona sokmayı seven bir şirket değil. C E O'ları Ted Sarandos, Warner filmlerini vizyona sokacaklarını açıkladı. Hatta biz şirketi iki yıl önce satın almış olsaydık takvim şu ana kadar tamamen aynı olurdu dedi. Ancak şu kesin, günümüzde filmler sinemaya çıktıktan kırk beş gün sonra internet platformlarına geliyor. Netflix ise bu süreyi düşürmek istiyor. İleride Batman filmi sinemalarda iki hafta oynadıktan sonra doğrudan Netflix'e gelebilir. Ya da film hem sinemalarda hem Netflix'te aynı gün çıkar. Bu da sinemaları iyi etkilemeyebilir. Ted Sarandos her şeyden önce müşterilerine önem verdiklerini ve müşterilerinin evde film izlemekten mutlu olduğunu söylüyor. Sarandos'a göre günümüzde herkes sokağa çıkıp yürüyerek sinemaya gidebileceği bir yerde yaşamıyor. Bu sebeple şirket filmlerini çoğunlukla doğrudan Netflix'te çıkarıyor. Tabii bunun istisnaları da oluyor. Amerika'da Oscar'a aday olmak için Filmlerin belli bir süre sinemalarda vizyona girmesi gerek. Bu yüzden Frankenstein veya Knives Out gibi kaliteli Netflix filmleri kısa süreliğine sinemalara geliyor. Bunlar dışında da istisnalar var. Mesela bu sene şu popüler animasyon filmini Netflix'te çıktıktan birkaç ay sonra vizyona soktular. Ve film birçok insan zaten izlemiş olmasına rağmen yirmi dört milyon dolar para kazandı. Seneye çıkaracakları Narnia filmi IMAX sinemalarında, Stranger Things'in final bölümü de Amerika'daki bazı sinemalarda vizyona girecek. Ted Sarandos'un herkesin sinemaya gidememesiyle ilgili açıklamaları kısmen doğru. Herkes isteyince şak diye sinemaya gidemiyor. Tabii bunda içinde yaşadığımız kapitalist sistemin çok büyük bir katkısı var. Biletler pahalı. Sinemalarda genellikle sıkıcı alışveriş merkezlerinin içinde. Eskiden İstanbul'da A V M'lerin içinde olmayan bir sürü sinema varmış. Şimdi Sinematek, Beyoğlu, Atlas ve Kadıköy sineması dışında insanların çok bir alternatifi yok. yirmi dört saat TikTok izlemekse bedava. Bir platforma üyeysen zaten bir şey izlemek için ek para ödemiyorsun. Bu yüzden artık herkes kendi evinde, kendi dünyasında yaşıyor. Sinemanın en güzel yanlarından biri kalabalık bir yerde başkalarıyla film izlemek. Evet, bazen aşırı yüksek sesle konuşanlar, telefonlarına bakanlar veya hayvan gibi patlamış mısır yiyenlere sinir olabiliyorsunuz. Ama insanların birbirine tahammül edebildiği, birbirleriyle konuşup rahatsız oldukları şeyleri söyleyebildikleri bir dünyada yaşasak bu büyük problem olmazdı. Ancak durum böyle değil. Biri size sessiz olur musun dediğinde sanki yumruk yemiş gibi sinir krizine giriyorsunuz. Böyle olunca da hiçbir şey çözülmüyor. Şirketlerse gün geçtikçe yeni teknolojilerle bizi daha sosyal medyaya bağımlı ve yalnız insanlar haline getiriyorlar. Bu arada Beyoğlu sineması tamamen bedava ve cidden iyi filmler gösteriyorlar. Bunu da reklam olarak değil, ilgilenenler bedavaya sinemaya gitsin diye söylüyorum. Ama Sarandos'un yanıldığı şeyler de var. Netflix'in çıkardığı iyi filmleri sinemada izlemek isteyen küçümsenemeyecek sayıda seyirci var. Sarandos, seyirci filmleri evde izlemek istiyor diyerek bunu tamamen görmezden geliyor. Bu da aşırı saçma. Ben geçen yurt dışındayken yeni Knives Out filmi sinemalarda oynuyordu ve filmi sinemada izlemek için bilet alıp gittim. Netflix üyeliğim de var. Zaten çektikleri bir filmden doğrudan para kazanabilecekken sadece abone sayısını arttırmaya çalışıyorlar. Peki Netflix bu satın alımı nasıl kullanacak? Öncelikle Netflix'in H B O ile ne yapacağını bilmiyoruz. Ancak büyük bir ihtimalle H B O Netflix'in içine geçecek. Ya da şirket iki platformu daha indirimli bir şekilde satacak. Tabii şirketler birleştiğinde işten çıkarmalar da kaçınılmaz olacak. Bu kadar büyük iki şirketin benzer işler yapan çok fazla çalışanı var. Sektörde çoğu kişi bu sebeple endişeli. Peki tüketici açısından bu iyi mi? Başta her şeyi tek bir yerden izlemek iyi duyuluyor. Çünkü internet platformlarının en salakça yanı her dizinin ve filmin farklı bir yerde olması. Eskiden en azından her filmin D V D'sini alabilir, filmleri sinemalarda izleyebilirdik. Şimdi ise illa bir platforma üye olmanız gerekiyor. Evet, belki eskiden bir D V D'ye ödeyebileceğiniz paraya ayda istediğiniz kadar film izleyebiliyorsunuz. Ancak bu filmleri siz değil, platformlar seçiyor. Bu bence çok sıkıcı. Bir de Bazen iyi filmleri hiçbir platformda, hiçbir kiralama sitesinde bulamıyorsunuz. Bu yüzden insanlar korsana yöneliyor ama herkes yönelmiyor. Çoğu insan kumandanın düğmesine basıp önüne ne çıkıyorsa onu izliyor. Korsana yönelmek için önce kendiniz film seçmeniz, sonra onu bilgisayardan bulup varsa televizyonunuza aktarmanız gerekiyor. Şu anki haliyle bin tane platform olduğu için insanların izledikleri şeyler çok farklılaşıyor. Kime sorsanız farklı bir dizi, farklı bir film izliyor. Eğer abone olup tüm filmleri ve dizileri izleyebildiğimiz bir platform olsa güzel olurdu. Ya da tüm filmleri parasını ödeyip kiralayabileceğimiz bir platform. Şu an iyi kiralama platformları var ama neredeyse her şeyi kiralayabileceğimiz bir platforma sahip değiliz. Ancak H B O ve Netflix'in birleşmesi bunu tamamen çözmeyecek. Öncelikle iki şirket birleşince büyük ihtimalle toplamdan daha az dizi çıkarmaya başlayacaklar. Netflix'in fiyatı da artacak. Yani evet, İzleyebileceğimiz şeyler artacak ve bu kısmen iyi olacak. Ama tekelleşmeyle beraber bunun eksi yanlarını da göreceğiz. Peki H B O dizilerinde genel bir kalite düşüşü olur mu? Öncelikle Netflix'in insanlar tarafından nasıl göründüğüne bakalım. Şirket ilk olarak orijinal dizisini iki bin on üç yılında House of Cards'la çıkardı. O zamandan beri de yüzlerce Netflix orijinal dizisi izledik. İnsanlar genelde Netflix filmi veya dizisi dendiğinde fast food yemek kalitesinde boş vakit geçirmek için izlenebilecek ancak çok iyi olmayan şeyler düşünüyor. Evet, Netflix'in böyle çok yapımı var. Ancak on üç yıldır dizi çektiklerini düşünürsek iyi dizileri de var. Maid, BoJack Horseman, Haunting of Hill House, Ozark, Beef, Adolescence, Baby Reindeer, Bir Başkadır, Peaky Blinders. Bunlar cidden iyi diziler. Ama Netflix şu ana kadar Succession, Game of Thrones, Sopranos veya Six Feet Under gibi diziler çıkaramadı. En popüler dizileri Stranger Things bile bu diziler kadar kaliteli değil. H B O bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri iyi diziler çekiyor ve belli bir şirket gelenekleri var. Netflix ise daha çok bir teknoloji şirketi. İzlenme oranlarına ve algoritmalara önem veriyor. Umarım H B O'yu kaliteli yapan yöneticilerle ve sanatçılarla çalışmaya devam ederler. Netflix C E O'su burada benim hoşuma giden bir şey söyledi. Bu arada tabii ki böyle bir şey söyleyecek. Şu an herkese tatlı gözükmeye çalışıyorlar. Dediği şöyle. H B O harika diziler yapıyor ama aynı zamanda iyi para kazanan bir eğlence şirketi olmaya da çalışıyor. Ancak bize geçtiklerinde para kazanmaya çalışan bir şirket olmaları gerekmeyecek. Sadece istedikleri dizileri yapabilecekler. Ben bu haberleri paylaştığımda birçok insan Netflix'in her H B O dizisini eşcinsel hikayesine dönüştüreceğiyle ilgili yorumlar gördüm. Bunların bazıları komik, bazıları da aşırı saçmaydı. Evet, H B O dizilerinde de Netflix dizilerinde de bir sürü farklı insanın hikayesini izliyoruz. Ve evet, bazen şirketler L G B T haklarını sadece dizinin reklamını yapmak için kullanabiliyor.
Veya kötü olan bir diziye gelen tepkilerin sebebini insanların homofobik olmasına bağlayıp dizinin kötü olduğunu unutturmaya çalışıyor. Ki bu da şu sıralar çok olmuyor. Bundan birkaç yıl önce daha çok oluyordu. Ancak bir dizinin iyi veya kötü olmasının kimin hikayesini anlattığıyla alakası yok. Dizinin senaryosu kötüyse, çekenler kötüyse dizi de kötü oluyor. İnternette sürekli ağlayıp filmler başka sebeplerden kötü oluyormuş ve bu dünyanın en büyük problemiymiş gibi davrananları anlamıyorum. Dizilerin kötü olması homofobik yorumlar yapmak için bir bahane de değil. Stüdyoları insan haklarını savunduklarını söyleyip Filistin'le ilgili konuşmadıkları için eleştirirseniz anlarım. Ama dünyada bu kadar problem varken gerçek bir problem olmayan bu konuya takılanlar bana komik geliyor. Zaten tüm boş konuşmalar insanların yaşananlardan dikkatini dağıtmak için var. Peki Paramount alırsa ne olur? Paramount anlaşması ilk bakışta sinemalar için daha iyi olabilir. Ancak ben Ellison ailesine hiçbir şekilde güvenmiyorum. Bu anlaşmayla beraber haber kanallarını da alacakları için TikTok'la beraber Amerika medyasının büyük bölümünün kontrolünü ellerine geçirebilirler. Kısacası Netflix olsa da Paramount olsa da bir sürü eksi ve artı ile karşı karşıya kalacağız. İki şirket arasında illa birini tutmamız gerekmiyor. Kısacası her türlü bir sürü artı ve eksinin olacağı bir olayla karşı karşıyayız. Bu tarz detaylı analizler için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.